Ah, elektrikler gitti lan. Elektrikleri kim kesti? Ah. Allah'ım, çok korkuyorum. Ya, ya ne yapıyorsun? Beni çok korkuttun. Git, git, git dedim. Git. Gelme lan buraya. Seni öldürürüm. Hmm. Freddy, güvenlik beni korkuttu. Ne? Güvenlik seni korkuttu mu? Foxy, hallet şunun işini. Tamam. Ah, elektrikler ne zaman? Ah, ah, kaç. Ah, abi özür dilerim abi. Abi. Hehe, salak ya. Ah. Ah. Sen de kimsin? Hiç kimse. Hehehe. E, e, elindeki kan mı? Beni niye sorguluyorsun lan? Sana ne? Belki kan olabilir, belki... Ah. Ah, bakalım. Ah. Anam. Anam. Lan lan. Ah. Lan. Ah, bozuldu. Diğer makineye geçelim. Hop çat. Ah, bunun da yüklenme süresi varmış ya. Bunu beklemek zorundayım. Lan. Aa, sen kimsin? Ah, ah, lan. Ah, sen kimsin lan? Lan seni öldürmeye geleceğim, tamam mı? Hayır. Balon Boy nerede? Söyle lan onu. Ne bileyim oğlum. Hehe. Ah salak. Lan Balon Boy nerede? Yani nereden bileyim ben? Onu sakladığını biliyorum. Yerini söyle. Onun bu bugün onun doğum günü. Ne ne ben nereden bileyim? Onu görmedim. Ve arkanda Freddy var. Ee, Freddy ne haber? İyi. Ee, merhaba güvenlik. Hey, onunla konuşma. O şapşalın teki. Ah, şapşal mı? Ah, Balon Boy'u gördün mü? Balon Boy bon, Balon Boy'un hmm, görmedim. Ah. O. Hmm. Hay hay kaptan. Hey, bir daha bir şey söylemedim. O sadece vırılır dedim. Ah bak. Seni öldüreceğim. Ah, buradan gideceğim. Eh, ne yapacağımı bilmiyorum ve bu iş çok kolay. <gasps> Ananı ay. Ne haber lan taranacı? Aa, aa. Aa, parti için ayarladığım kızlar geldi. Çok geç geldiniz lan. Aa, ayağım. Aa, işte bunun adı Levye. Sağ ol Fox. Aa, Fox'a niye ona yardım edin? Ya, sana bir şey söyleyeyim. Counter Strike. Biliyor musun? Ne canım? Seslendirmeyi ben yaptım oğlum.